Oluyor çocuklar, size ne oluyor ya? Zelal! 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 Zelal ne oluyor size? Zelal ne oluyor size Zelal? Zelal ne olur hadi. Çocuklar hadi kalkın Zelal. Zelal konuş ne olur size konuş hadi Zelal kendine gel hadi.
Doktor bize iğne yaptı.
Yok yok hayır.
Zehirledi bizi.
Yok yok hayır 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 yok hayır olamaz yok. Hayır Zelal.
Bora Karakul 23 Şubat 1978 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü mezunu olan Karakul, oyunculuk kariyerine Ankara Sanat Tiyatrosu ve Ankara Devlet Tiyatrosu'nda sahne alarak başladı. İlk televizyon deneyimi 2005 yılında Emret Komutanım dizisinde Şakir Karatopu karakteriyle yaşadı. Ardından Behzat Ç. dizisinde de rol aldı. Ancak asıl çıkışını 2010 yılında başlayan Şefkat Tepe dizisinde Doktor Devran Küçük karakteriyle yaptı. Şefkat Tepe dizisi 27 Kasım 2010 tarihinde Samanyolu TV'de yayın hayatına başladı. Dizi 1997 yılından sonrasını anlatan aksiyon, askeri, dram ve savaş türündeki bir yapımdı. Başrollerini ise Mert Kılıç, Aslıhan Güner, Ertuğrul Şakar, Dilara Büyükbayraktar, Mehmet Koran Fırat, Merve Akaydın ve Bora Karakul'un paylaştığı dizi toplamda 4 sezon ve 158 bölüm sürdü. Dizinin 3. sezonunda kurulan Sungurlar Timi hikayenin ana odağı haline geldi. Doktor yani Devran Küçük karakteri tıp okumayı hayal ederken kendini terör örgütünün içinde bulan, masumların katledilmesine dayanamayıp Sungurlar timine katılan bir karakter olarak tanıtıldı. İlk başlarda örgüt içinde yer alan Devran zamanla Sungurlar timine katılarak masumların yanına yer aldı. Karakterin gelişimi izleyiciler tarafından büyük beğeni topladı. Devran Küçük tıp bilgisi ve soğukkanlılığıyla operasyonlarda önemli bir rol üstlendi. Aynı zamanda insan hayatına verdiği değer ve esprili kişiliğiyle de dikkat çekti.
Ne yapıyorsun?
Aga gözünü seveyim bak. Sen olmaz aga, sen bu millete lazımsın. Kordon olmaz, kordon çünkü nişanlanacak. Memiş desen onun da karısı var. Aga bir tek ben. Ben yalnızım. Ben ölsem ne olacak? Hiç önemli değil aga. Ben gidiyorum. Hadi ben gidiyorum.
Doktor! Doktor! Saçmalama. Dur.
Sen her şeye burnunu sokma kordon. Çekil. Çekil.
Doktor saçmalama. Doktor! Doktor dur. Nereye gidiyorsun?
Sungurlar dizisi Şefkat Tepe dizisinin devamı niteliğinde 25 Ekim 2014 tarihinde yayın hayatına başladı. Dizi 2 sezon ve 39 bölüm sürdü. Başrollerinde Mert Kılıç, Bora Karakul, Dilara Büyükbayraktar, Merve Anlağan ve Mehmet Küçük'ün yer aldığı dizide Devran Küçük karakteri Sungurlar timinin önemli bir üyesi olarak yer aldı. Karakterin Sungurlar timindeki rolü ve gelişimi izleyiciler tarafından ilgiyle takip edildi. Bora Karakul, Şefkat Tepe ve Sungurlar dizisindeki performansıyla büyük beğeni topladı. Dizilerdeki başarılı oyunculuğu ona birçok yeni proje kapısını araladı. 2017 yılında Teşkilat dizisindeki pilot karakterini canlandırdı. Ayrıca Kötü Kan 2024 ve Dayı Bir Adamın Hikayesi 2025 gibi sinema projelerinde yol aldı. Bora Karakul'un oyunculuk kariyeri Şefkat Tepe ve Sungurlar dizileriyle zirveye ulaştı. Bora Karakul oyunculuk eğitiminin ardından hem tiyatro hem de televizyon dünyasında önemli roller üstlenmiştir. Yaklaşık 1.78 boyunda ve 73 kilo ağırlığında olan başarılı oyuncu hayatını bekar olarak sürdürmekte. Herhangi bir evliliği ya da çocuğu bulunmamaktadır. Evet arkadaşlar, Bora Karakul'un hayatına ve kariyerine dair kısa bir yolculuk yaptık. Başka hangi oyuncuları ya da projeleri incelememi isterseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.